Bu metindeki hikaye unsurları ile ilgili, zaman unsuru ile ilgili bilgiler verilmiştir. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Olaylar Nermin'in evinin önündeki çardakta geçmiştir. Yargılardan hangileri doğrudur? Güneş boynu bükük bir papatya misali ufukta alçalmıştı. Bu saatler kadınların işlerini tamamladığı saatlerdi. Akşam için her şeyi hazırlamışlardı. Burada zaman akşamüstü sözcüğüyle ifade edilebilecek. Akşama yakın bir vakit demektir. Bu sebeple zaman unsuruyla ilgili bilgi verilmiştir ifadesi doğru olur. Akşam için her şeyi hazırlamışlardı. İki lafın belini kırmayı hak etmişlerdi. Her zaman buluştukları çardakta toplanmaya başlamışlardı. Çaylarının yanında atıştırmak üzere pasta, börek o gün ne yaptılarsa yanlarında getirmişlerdi. Nermin teyzemin teyzem dediğine göre ben zamiriyle birinci kişi ağzı kullanılmıştır diyebiliriz. Anlatacağı çok şey vardı o gün diğerlerine. Fır-, diğerlerine fırsat vermedi. Desem yanlış olmaz. Yine benzer şekilde desem sözcüğü ben zamiriyle çekimli birinci kişi demektir. Maddi sıkıntılardı galiba. Tam hatırlamıyorum. Yine hatırlamıyorum ifadesi anlatıcının ben olduğunu gösterir. Anlatım birinci kişi ağzıyla, bu bilgi de doğru. Ancak dertli dertli konuşuyor, diğerleri de onu teselli ediyordu. Olaylar Nermin'in evindeki öndeki çardakta geçmiş. Hayır, bu bilgiyi parçada bulamıyoruz. Çünkü çardakla ilgili her zaman buluştukları çardak denmiş. Çardağın evinin önünde olduğuna dair herhangi bir bilgi yok. Sadece çardağın buluştukları yer olduğu söylenmiş. Üçü parçada bulamıyoruz. Üç parçada olmadığına göre B cevap olamaz. D de cevap olamaz. bir ve ikiyi parçada bulmuştuk. Yalnız bir de cevap olamaz. bir ve ikinin olduğu C cevap olur.